Çok yakışmış, çok. Al, çay koydum sana.
Ablacığım ne çayı Allah aşkına bu saatte? Ben sabah kalkıp işe gideceğim ya. İstiyorsanız bir de komşuları çağırıp gün düzenleyelim.
Çayın burada, istersen içersin.
Yok. Siz kesin el birliğiyle beni delirtmeye çalışıyorsunuz. Kutu nerede?
Hangi kutu?
Resim kutusu. Ver şunu.
E, hepsine teker teker bakacağız, ondan sonra vereceğim.
Bak sinirlendirme beni, ver şunu.
Dur, ben de merak ettim, ben de göreceğim. Aa, ay dünya güzeli, şuna bak.
Bu kim?
Anneannem.
Çok güzel ama.
Bu öğretmenim mi?
Evet, ilkokul öğretmenim. Az çekmemişti benden.
Aa, herhalde uslu bir çocuktun.
Evet, uslu bir çocuktum tabii. Akıllı, çalışkan, uslu.
Aa,
Ver onu bana, ver. Ver şunu.
Ne var?
Ver şunu.
Nedir o?
Yok bir şey değil abla.
Aa, Zeynep o kadar güldüğüne göre resimde bir şey var. Ben de bakacağım.
Bir şey değil abla, bebeklik resmi işte, ne olacak içinde ya?
Çıplak abla, çıplak abla.
Aa, öyle mi? Bakacağım o zaman, ver bana.
Ya ablacığım işte pijamalarla gördünüz. Yeteri kadar rezil oldum bu gece ya.
Aman canım, ne olmuş yani? Bebek dediğin çıplak olur. Her bebeğin resmi çıplaktır.
Hay Allah.
Aa! Aa! <laughs> Çok şeker. Hadi bak.
Şimdi abicim bence ikişer tane doldurun, buyurun. Eyvah, başkomiserim geliyor. Başkomiserim hemen kahvenizi, aman günlük olan kahvenizi getiriyorum efendim.
Ne yapıyorsunuz siz burada?
Hiç başkomiserim, Hamdi arkadaş yeni bir kitap almış, çok beğenmiş, onu anlatıyordu. Ben geçenlerde kitap fuarına gidemedim ya komiserim, ondan.
Ver bakayım şu kuponları.
Ne kuponu başkomiserim?
Ver ver. Çok para devrettiyse bu hafta ben de oynayayım.
Ama komiserim yemin ediyorum bu defa son komiserim, bir daha olmaz ha.
Bir kupon da ben doldurayım diyorum.
Komiserim siz sizsiniz değil mi?
İşinize bakın.
Ah canım, sonunda Memoli deli delirtti adamcağız be. Hı hı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.